Bu 7 günlük vipassana kampında 7 gün boyunca öğrencilerimiz hemen hemen tüm gün meditasyon yapıp tüm gün meditasyonda kaldılar. Klasik Vedik meditasyon yolculuğu birazcık diğer bildiğiniz ve duyduğunuz meditasyonlardan çok farklı. Alt bilinçten değil, yaşamımızı üst bilinçten yaşamak istiyorsak egoya yüklediğiniz anlamlar, egonun yaşamda henüz sürtüşme halinde olduğu ilişkilere bakarak ilişkilerinizde sizi böyle bir ayağınıza taş bağlamış denizin dibine gidiyor gibi aşağı çeken ilişkilerinizi çözmenizi sağlayacak. Merhaba, Nevsah Enstitü müfredatındaki Net Zihin Formülü altında meditasyon kamplarımızdan ileri seviye olan kamplardan birini tamamladık. 7 günlük vipassana kampı. Bu 7 günlük vipassana kampında 7 gün boyunca öğrencilerimiz hemen hemen tüm gün meditasyon yapıp tüm gün meditasyonda kaldılar. Çünkü tüm gün sessizdiler. Benle birlikte bir takım pratiklerle, mantralarla, chanting egzersizleriyle ama tüm gün kendi içsel alanlarında kalarak ve sessiz bir şekilde geçirdiler. Tabii bu hayatlarında çok şeyi değiştirdi. 7 gün boyunca hiç kimseyle konuşmamak, hiç kimseyle göz göze gelmemek, 7 gün boyunca bilgisayar yok, telefon yok, kitap yok, hiçbir şey yok. Sadece ellerinde kendilerini ifade edebildikleri ve içsel muhabbetin gelişmesini sağlayan bir defterleri var. Bunun dışında gün boyunca sadece günde birkaç kere sebze sularıyla hiç yemek yemeden yine fiziksel bir detoksun içerisine girdiler ve bu tabii ki de çok yaşam dönüştürücü bir durum. Fakat vipassana Net Zihin Formülü'nün içerisinde 3. seviye bir kurs aslında. 1. ve 2. seviyelerde ilerlemiş. En az bir sene boyunca benimle birlikte klasik Vedik meditasyon yolculuğunda ilerlemiş öğrenciler ileri seviye meditasyon eğitimini aldıktan sonra Vipassana'ya katılıyorlar. Klasik Vedik meditasyon yolculuğu birazcık diğer bildiğiniz ve duyduğunuz meditasyonlardan çok farklı. Çünkü aslında hakiki meditasyon yolculuğu ve dünyanın en ileri seviye spiritüel yolculuklarından biri. Meditasyon öyle günde 5 dakika veya işte haftada 15-20 dakika yapabileceğiniz bir tecrübe değil. Yapabilirsiniz tabii ama o tam olarak meditasyon değil. Meditasyondan gerçekten meditasyonun faydalarını alabilmek için bilimsel araştırmalar zaten sadece klasik Vedik meditasyon metodunun çok etkili olduğunu gösteriyor. Çünkü sadece klasik Vedik meditasyonda bir mantra ile birlikte dışarıdan bir kişinin sesi olmadan, işte imgelemeler, müzikler, tütsüler olmadan sadece eforsuz bir şekilde kendi kendimize bir mantra ile oturuyoruz. Biz bunu yaptığımız için ve en az 20 dakika buna devam ettiğimiz için aslında çok büyük bir etkisi var. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki, bilimsel araştırmalar, bizler bir mantra eşliğinde klasik Vedik meditasyonda sadece en az 20 dakika sabah akşam düzenli oturursak beynimizin prefrontal korteksi, yani beyindeki yönetici merkez, bizi hayvanlardan ayıran merkez aktive olmaya ve aktive kalmaya başlıyor.
5 dakika değil, 15 dakika değil, 19 dakika değil, 20 dakika sonrasında prefrontal korteks aktive oluyor ve prefrontal korteks insanlarda yaklaşık 8 saat boyunca aktive kalıyor. O yüzden de eğer alt bilinçten değil, yaşamımızı üst bilinçten yaşamak istiyorsak, prefrontal korteksin aktif olmasını istiyorsak, bilimsel olarak araştırmalar gösteriyor ki 20 dakika meditasyon, klasik anlamda Vedik bir mantra ile meditasyon yapmamız, bir ikincisi de 8 saatte bir buna devam etmemiz gerekiyor. 24 saati 3'e bölersek bizler ilk bölümde işte 2 sene boyunca öğrencilerimle önce bu rutini sağlıyoruz. Sonra o 20 dakikaları yarım saate çıkarıyoruz ve bizler sabah 20 dakika, işte sonra yarım saat, akşam 20 dakika, yarım saat, aralarda 8 saat olmak üzere o medite durumda kaldıkça beynin prefrontal lobu aktif kalıyor. Bu olduktan sonra artık varlığımızda derinleşmiş otantik kimliğimizin farkındalığı içerisinde, benliğimizin farkındalığı içerisinde izleyici olarak kalabilmeye başlıyoruz. Ve izleyen ortaya çıktığında da ikinci seviyeye atlıyoruz. İleri seviye meditasyon kursu var. Net Zihin Formülü eğitim paketinin içerisinde hazır olan öğrenciler ileri seviye kursa geliyorlar. Burada da egoya yüklediğiniz anlamlar, egonun yaşamda henüz sürtüşme halinde olduğu ilişkilere bakarak ilişkilerinizde sizi böyle bir ayağınıza taş bağlamış denizin dibine gidiyor gibi aşağı çeken ilişkilerinizi çözmenizi sağlayacak ve artık egodan tamamen özgürleşmenizi sağlayacak bir takım metotlarla çalışıyorsunuz ve böyle enginarın kabuklarını soymak gibi sizi soya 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 en sonunda otantik kimliğinizle baş başa bir noktaya taşıyoruz ve ondan sonra bu burada olduğumuz yeni biten Vipassana kampına hazır oluyorsunuz. Daha ileri seviye bir kampa. Dileyenler water fastingle, yani 7 gün boyunca sadece suyla devam edebiliyorlar. Dileyenler yarım gün benim gibi, işte ben bu 7 günlük kamp boyunca sadece öğlen 12 ve akşamüstü 6.30 arasında 3 tane sebze suyu aldım ve o kadar bütün gün sadece sebze sularıyla ve intermittent fasting yaparak geçirdim. Ya da sabah 8'den akşam 8'e kadar 5 tane 6 tane de juice alarak işte yeşil sebze sularıyla da bu orucu ve oruçlu vipassana yolculuğunu yapabiliyorsunuz. Hem fiziksel detoks, hem duygusal detoks, hem ruhsal detoks, tabii ki de hem de sonsuz bir sessizliğe giriş yaptığımız için ve artık bunun sonucunda meditasyonun başladığı ve bittiği yer kalmadığı için artık o sessizliği hayatımızın her anına yansıtabildiğimiz bir bilgelik noktasına vardığımız için çok yaşam dönüştürücü bir kurs vipassana.
Bizler artık o sessizliğin içinde o kadar derinleşiyoruz ki o 20 dakika yaptığımız meditasyonlar aralıkları ortadan kalktığı için bizler yaşamımızın her anında bu içinde bulunduğumuz sonsuz huzuru, sonsuz dinginliği, sonsuz dengeyi yaşamımızın her alanına, her anına taşıyabiliyoruz. Ve buradan sonra öğrencilerimiz yaşamlarının her anında dışarıda ne olursa olsun, çok büyük fırtınalar bile kopsa böyle sağlam kökleri olan bir ağaç gibi o maneviyatlarında güçlendikleri, sessiz, dingin ve otantik kimliklerinde, hakikatlerinde güçlendikleri için hiç etkilenmeden, hiçbirinin kılı bile kıpırdamadan hayatı böyle gerçekten tanrısal diyebileceğimiz olağanüstü bir boyuttan yaşıyor olacaklar. Ben de bunu izlemeye bayılıyorum. Yani buraya gelip gerçekten böyle o varlığındaki kudretin farkındalığında olarak buradan dimdik, güçlenmiş olarak insanların çıkışına bayılıyorum. Sonra tabii daha farklı ileri seviyeler de var. Çok teşekkürler. Meditasyonla ilgili çok soru vardı. O yüzden meditasyonla ilgili hazır bu Vipassana kampına son verdiğimiz günde meditasyonla ilgili birkaç video daha çekeceğim. Bu böyle bir meditasyonla ilgili klasik Vedik meditasyon ve bu yolculukla ilgili bir video serisi olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.